Değerli izleyicilerimiz, STEP yayınının ve aynı zamanda bütün görüşmenin de yapıldığı STEP etkinliğinin sonuna geldik. Ee, az sonra Perihan Hanım'ı eşleşme sonuçlarını ilan etmesi için davet edeceğim. TÜSİAD S D K'nın şu anda devam eden beşinci çağrı dönemini Ocak sonunda başlatmıştık. Şubat ayında teknoloji şirketlerinin çağrılara başvurularını aldık. Mart ayında ön eleme süreci gerçekleşti ve teknoloji kullanıcıları, çağrı sahibi firmalar görüşmek istediği tedarikçi kısa listelerini oluşturdu. Ve STEP kapsamında bu görüşmeler organize edildi. Dün STEP çerçevesinde teknoloji kullanıcılarıyla teknoloji tedarikçi arasında yirmi dört eşleşme görüşmesi ve yüz seksen iki hızlı networking görüşmesi gerçekleşti. Eşleşme görüşmelerinin sonucunda teknoloji kullanıcıları partneri olan teknoloji tedarikçilerini belirledi. O yüz seksen iki hızlı networking görüşmesinden de önümüzdeki aylarda çok ciddi işbirlikleri çıkacağına eminiz. Geçmiş dönemlerde de böyle oldu. Çağrı açan kullanıcılar ön elemeyi geçen bütün teknoloji şirketleriyle tanışıyor ve farklı farklı teknolojileri görme imkanı buluyor. Ee, buradan da çıkacak yeni projeler için de ayrıca şirketlere başarılar diliyoruz. Şimdi eşleşmelerin sonucunu açıklamak üzere TÜSİAD Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Eş Başkanı Perihan İnci'yi davet ediyorum. Buyurun.
Herkese tekrardan iyi bir akşamüstü diliyorum ve artık yayınımızın sonuna geldik. Yoğun bir gün geçirdik, yoğun bir programımız vardı. Ben eşleşmeleri açıklamadan önce öncelikle yayında emeği geçen ve bugün sizlere ulaşmamızı sağlayan Medianova ekibine, koordinatörümüz, bütün programın yükünü çeken, organizasyonunu yapan Başak İdisulu'ya, TÜSİAD ekibinden e, Genel Sekreter Yardımcımız Doktor Nurşen Numanoğlu'na, Hazal İnce'ye ve bütün TÜSİAD ekibine e, teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca e, bu yolculuğun başından beri e, görev gücü üyeleri olarak bizi destekleyen bütün görev gücü üyelerine, e, bugün bize yayında moderatörlük yaparak e, yine destek veren görev gücü üyelerimizden Barış Bey'e, Onur, Serdar, Batu Beylere e, ve Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Eş Başkanı, e, Başkan Yardımcısı Aslan Hanım'a çok çok teşekkür etmek istiyorum. E, bir ekip olarak e, bugün de e, sona geldik. E, Ben e, şimdi eşleşmeleri açıklayayım. E, Borusan Lojistik Rampa Saha Güvenlik Projesi çağrısıyla Selvi Yazılım ve Donanım Teknolojileri Limited Şirketi ile eşleşti. Ekoten, makine öğrenmesi duyarlı veri ambarı geliştirilmesi çağrısıyla B iki Metrik Yazılım ve Bilişim Limited Şirketi ile eşleşti. Organik Kimya, O T Network Siber Güvenlik e, çağrısıyla Siberwise Siber Güvenlik Ticaret A Ş ile eşleşti. Pınar Online e-ticaret uygulamasında teknik geliştirme çağrısıyla Basfy Bilişim Hizmetleri A Ş ile eşleşti. Siemens Pano Kontrol Sistemleri Otomasyonu çağrısında Enmos Endüstriyel Otomasyon Elektrik, Elektronik İmalat Sanayi ve Ticaret A Ş ile eşleşti. Tatkı'da görüntü işleme ve makine öğrenimi duyarlı kalite etken unsurların tespiti çağrısıyla E üç tam endüstriyel ve bilimsel test teknolojileri tasarımı Ar-Ge Mühendisliği Sanayi ve Ticaret A Ş ile eşleşti. Teksan tanklarda analiz ve kaçak tespiti yapılması isimli çağrısıyla Metapax Akustik Mühendislik ve Miltron Savunma şirketi ile eşleşti. Enerjisa bu kez alandaki arayışına devam ediyor. Bir eşleşme olmadı. Evet, günün sonunda bıkmadan, usanmadan devam ettiğimiz e, dijital yolculuğumuzda bir sonraki tekrardan görüşmeyi diliyorum. E, w w w nokta TÜSİAD S D iki nokta org platformumuzu ziyaret etmeyi ve üyeliklerimizden faydalanmanızı diliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla ve sevgiyle kalın diyorum.
Perihan Hanım, çok teşekkür ederiz eşleşme sonuçları ilanınız için. Ee, sosyal medyada da aynı şekilde kaçıranlar için yayınlayacağız. Ee, oldukça yoğun bir gündü. Sabah dokuz buçuktan beri e, kesintisiz devam eden yayınımız vardı, oturumlarımız vardı. Kaçıranlar için her bir oturumu e, TÜSİAD S D iki nokta org adresimizde e, yükleyeceğiz. Aynı zamanda tekrar izlemek ya da kaçıranlar için e, web sosyal medyadan da yine duyuracağız. Dolayısıyla tekrar bakma imkanınız da olacak. Tüm izleyicilerimize bu uzun yayında bize eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Umarız e, izleyicilerimiz için ve şirket temsilcileri için yine faydalı deneyim paylaşımı sağlanan bir STEP etkinliği gerçekleşmiştir. Eşlenen, eşleşen firmalara da önümüzdeki proje döneminde başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler, sağlıklı günler.